Adamlar açık açık söylüyor, Türkiye'yi böleceğiz diyorlar. Şuna buna habire Darwinizm anlatılıyor. Kardeşim, Darwinizmin kabulü demek Türk milletinin yok olması demektir. Çünkü Darwinizmi sen kabul ettiğinde sosyal Darwinizmi de kabul ediyorsun. Sosyal Darwinizme göre Türk milletinin yok olması gerekiyor onların inancında. Yani geri bir ırk diyor, ilkel bir ırk, ara bir ırk diyor. İleri olan Avrupa ırklarının başına bela diyor. Ve dolayısıyla bu ırkın yok edilmesi gerekiyor diyor. Ara ırk bunlar diyor. Üstün olan ırklar zaten elimine ederler bunu diyor. Yani çatışma olur diyor. Yani güçlüyle zayıfın çatışması olur. Avrupa ırkları güçlü olduğu için diyor, alt ırkları yok ederler diyor. Bunlardan bir tanesi de Türk ırkıdır diyor. Dolayısıyla bu alt ırkın yok olması gerekiyor diyor. Celal Şengör'ü anlatıyorsun, devletin imkanlarını anlatıyorsun. Kendin bildiğin dalı kesiyorsun. Darwinizmi kabul ettiğinde senin sosyal Darwinizmi kabul etmeme imkanın yok. Allah'ı inkar etmiş oluyorsun. Allah'ı inkar ettiğinde de sosyal Darwinizmi de kabul ediyorsun. Sosyal Darwinizme göre de adamlar diyor biz paleontolojik incelemeler yaptık. Kafatasını şunu bunu inceledik. Türk ırkı diyor ara bir tür. Yani maymundan insana geçişte bir ara tür. Ama Avrupa ırkları gelişimini tamamlamış insan ırkı diyor. O ara ırk olan Türk milletinin yok edilmesi gerekiyor. Yoksa milletin başına bela olur bunlar diyor. Her tut görüldüğü yerde yok edilmeleri gerekir diyor. Bunu Darwin de söylüyor, İngilizlerin devleti de söylüyor, hepsi söylüyor. Bu oyuna bizim milletimizin gelmemesi lazım. Bak diyor ki Darwin belki de yüzyıllar kadar sürmeyecek yakın bir gelecekte medeni ırklar, yani Avrupa ırkları, vahşi ırkları tamamen yeryüzünden silecekler. Yani silecekler demek silmeniz gerekir. Silin diyor. Yok edin diyor. Onların yerine geçecekler. Yani şimdi güçlü ve zayıfın çatışması var diyor. Hayvanlarda da böyle diyor. Mesela zayıf hayvanları güçlü hayvanlar yok ediyorlar diyor. Ve güçlüler kazanıyor diyor. Ve böylece evrim süreci mükemmele doğru gelişiyor diyor. Öte yandan insansı maymunlar da kuşkusuz elimine edilecektir bak. İnsansı maymunlar. İşte Türkleri insansı maymun olarak görüyorlar. Böylece insan en yakın akrabaları arasındaki boşluk daha da genişleyecek. Bu sayede ortadaki şu anki Avrupa ırklardan bile daha medeni olan ırklar şu anki zencilerden, Avustralya yerlerinden, gorillerden bile daha geride olan babun türü maymunlar kalacaktır. Yani aradaki insan ırkları yok olacak, esaslı bir boşluk meydana gelecek diyor. Maymunla mesela ne diyor? Geride babun türü maymunlar kalacak. Aradaki ırklar, yani insanla maymun arasındaki ırkların mutlaka yok edilmesi lazım diyor.
Bak diyor ki şimdi Darwin devam ediyor. Doğal seleksiyon bu diyor. Doğal seleksiyona dayalı kavganın, yani işte savaşlar, PKK'nın savaşı, şu anki yapılan savaşlar, medeniyetin ilerleyişine sizin zannettiğinizden daha fazla yarar sağladığını ve sağlamakta olduğunu ispatlayabilirim. Yani medeniyet gelişiyor diyor. Yani buna derin devlet, İngiliz derin devleti samimi olarak iman ediyor. Medeniyetin ilerleyişine sizin zannettiğinizden daha fazla yarar sağladığını ve sağlamakta olduğunu ispatlayabilirim diyor. Doğal seleksiyonun. Yani güçlü olanların zayıfları yok etmesi. Mesela güçlü bir hayvanın zayıf hayvanı yok etmesi. Güçlü bir ırkın zayıf bir ırkı yok etmesi. Düşünün ki birkaç yüzyıl önce Avrupa Türkler tarafından işgal edildiğinde Avrupa milletleri ne kadar büyük risk altında kalmıştı. Ama artık bugün Avrupa'nın Türkler tarafından işgali bize ne kadar gülünç geliyor. Avrupa ırkları olarak bilinen medeni ırklar yaşam mücadelesinde Türk barbarlığına karşı galip gelmişlerdir. Ara ırk diyor, yani barbar diyor o yüzden. Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımda bu tür aşağı ırkların, yani Türk milletinin haşa çoğunun medenileşmiş yüksek ırklar tarafından, işte Avrupa, Rusya, Amerika tarafından elimine edileceğini, yok edileceğini görüyorum diyor. Bunu İngiliz derin devleti de söylüyor. Amerikan derin devleti de söylüyor. Yani zaten İngiliz derin devletine bağlıdır Amerikan derin devleti. Dolayısıyla tehlikenin çapını daha hala göremedikleri için ortaokul, lise, üniversitede her yerde Darwinizm propagandası yapılıyor. Ve cayır cayır anlatıyor, diyor ki bak güçlü hayvanlar zayıf hayvanları yok eder diyor. Adam da diyor ki biz de hayvandık ama geliştik, insan denilen kaliteli hayvana dönüştük. Ama bizim altımızda Türkler ve zenciler gibi ara ırk olan hayvanlar var diyor. Haşa. Daha insanlaşmamış, insansı maymunlar var. Biz diyor bu insansı maymunları doğada olduğu gibi, yani nasıl mesela kaplanlar, aslanlar zayıf hayvanları öldürüp yok ediyorsa, biz de diyor bu ara ırk olan insansı hayvanlar, yani Türk milletini haşa yok edeceğiz diyor adam. Ve ediyoruz ve edeceğiz diyor. Adam uyuyor ya. Kendi belasını kendi eliyle hazırlıyor. Yapma etme. Büyük bir bela hazırlanıyor. Bak bütün dünya el birliği yaptı. Türk milletini yok etmeye hazırlanıyorlar. Daha hala anlayabilmiş değiller. Ya hükümet de daha hala şaşırıyor. Ya diyor Rusya diyor bunları diyor terör örgütü olarak görmüyor diyor. Amerika'da terör örgütü olarak görmüyor. Zaten adam onları terör örgütü olarak görüyor. Yani cellat olarak görüyor. Biz diyor elimizi bu kana bulaştırmak istemiyoruz.
Ara ırk olan fakat daha üstün bir hayvan ırkı olan, haşa Kürt olan PKK'lılara diyor yok ettireceğiz diyor. Yani biraz daha ileri aşama olarak görüyorlar Kürtleri. PKK'yı dolayısıyla. Yani Türk milletinden biraz daha ileri aşama. Ama onu da yine gelişmemiş bir insan türü olarak görüyor. Yani insanla hayvan arası tür olarak görüyor. Yani birçok kademeden geçiyorlar diyor. Ama Avrupa ırklarına yakındır diyor. Yani gelişme olarak diyor. Hayvani gelişim olarak haşa Avrupa ırklarına yakındır. Ama henüz gelişimi tamamlanmış bir ırk değil diyor Kürtlerde. Ama Türk ırkı çok daha geri bir ırk diyor. Hayvanla insan arası bir ırk diyor. Onun için onun acilen yok edilmesi gerekiyor diyor. Ya kardeşim Türk milletini yok edecekler bu kafayla. Ya şu anki hazırlık o. Aklınızı başınıza alın. Böyle bir şey yok. Deccal oyun hazırlıyor. Deccal sizi kandırıyor. İngiliz derin devleti bu işin içinde. Adamlar cayır cayır Darwinist propaganda yapıp kendi sonunu hazırlıyorlar ya. Amerika, Rusya adam bilmez mi senin terör örgütü olduğunu? Adı gibi biliyor. PYD'nin komünist, Stalinist örgütü olduğunu biliyor ama Türk milletini yok etmek için kendi askerini, kendi adamını devreye sokmak istemiyor. Türk milletini de onlara yok ettirmeyi düşünüyorlar. PKK'ya. Oradaki diğer işte Arap olan, başka kabilelerden olan, Türk olan kavimler var. Onları da aynı şekilde yok ettirmek istiyorlar. Yani geri ırk olarak görüyorlar onları da. Dolayısıyla onlar İngiltere'de viskilerini yudumlarken burada millet birbirini kırıp geçiriyor. Sen Darwinizmi onlara anlatırsan, gençlere, herkese anlatırsan, adam diyecek ki, diyecek Allah esirgesin demez de yani Avrupalılar diyor, bir kısmı diyor. Size anlattık diyor, bak gördünüz işte maymun ırkısınız diyor. Bir ara ırksınız. Sizin elimine edilmeniz lazım diyor. Adam da bunu kuzu kuzu kabul ediyor ya. Mesela o zaman da kabul ettirmişlerdi. Zencilere falan kabul ettirmişler. Siz maymun ırkısınız diyorlardı. İnsan değilsiniz. Sizi yok edeceğiz diyorlardı. Onlar da makul görüyordu. Aynı kafa yani. Bak diyor ki Gladstone ne zaman? 1880'de diyor. 1880 1885 yılları arasında başbakanlık yürütüyor bu başbakan. Darwinizmin üstadlarından bu. Türkler diyor insanlığın insan olmayan numuneleridir. Yani hakaret olarak söylemiyor. Bilimsel açıdan mı böyle diyor. İnsan olmayan numunedir diyor. Medeniyetimizin bekası için, yani Avrupa ırklarının ve dünyanın gelişimi için onları Asya steplerine geri sürmeli. Yani bir maymun sürüsü olarak görüyor haşa. Veya Anadolu'da yok etmeliyiz. Sürme fikri akıllarına yatmadı şu an. Anadolu'da yok etme fikri daha akıllarına yattı.
Denize çıkışlarını da kapatalım diyorlar. Yani Karadeniz, Akdeniz'e bağlantılarını da keselim. İç Anadolu'yu hepsini toplayalım. Biz buradan, PKK oradan, arada hiçbirini bırakmayalım diyor özetle. Adamlar da bunu yiyor ya. İnanılır gibi anlamıyor adam. Daha hala futbol muhabbeti yapıyor. Belanın büyüklüğünü fark edebilmiş değiller. PKK yöneticisi Duran Kalkan diyor ki, Türkleri Orta Asya'ya süreceğiz. Bak aynısı. Gladstone'un söylediği. 1880'lerde söylediğini söylüyor. Erdoğan ve devlet de bunu bilsin diyor. Orta Asya'ya sürmediğim bir şey yok. O en kibarı. Yok etme fikri var. Adam ondan uğraşır mı ya? Sen alacaksın buradan vagonları doldurup Kazakistan'a göndereceksin. Sen yolda bir kere yok ederler yani. Kazakistan da kabul etmez ayrıca böyle bir şey. Yani Anadolu'yu yok etmeyi düşünüyor. Adam bunu anlamıyor. Anlatıyoruz. Yıllardan beri anlatıyorum, anlamıyorlar. Bak diyor ki Darwin ünlü İngiliz ajanlarından Edward Noel İngiltere'ye yazdığı raporda Kürtler Ari ırkın, Avrupa ırkının, Kürtler Ari ırktan ve bu nedenle Avrupalılar Türklerden daha yakınlar diyor. Ama henüz insan olmamışlar ona. Yani Ari ırkın özelliklerini gösteriyorlar fakat maymun özelliklerine devam ediyor diyor. Bu ne demektir biliyor musun? Onları da yok edeceğiz diyor. Ama ilk aşamada önce Türkleri Kürt kardeşlerimize yok ettireceğiz diyor ya PKK'lılara. Onu yaptıktan sonra diyor biz de onları yok edeceğiz diyor. Böylece ari bir ırk, yüksek medeniyet ortaya çıkmış olacak diyor. Tabiatta bu nasıl oluyor diyor. Mesela güçlü olan aslanlar yaşıyor. Hasta olanlar ölüyor. Aynısını yapacağız diyor. Kardeşim ben bu kadar düşüncesiz olamaz. Kendi belanı nasıl kendi elinden istiyorsun ya? Yıllardan beri yapmayın etmeyin diyorum. Yani dediler ki biz süreç devam ediyor. Sürece karşı çıkmak bir kısmı hainliktir falan gibi anlatıyordu. Bindik trene gidiyoruz. Karışmayın işte emin bir sahile doğru hep beraber geminin içindeyiz, işte trenin içindeyiz falan. Tren gitti bir yere çarptı. Bak kepazelik paçalardan akıyor. Her yerde bombalar, silahlar patlıyor. Bak bu silahlanıyor bu adamlar dedim. Böyle bir şey yok. Betona gömme falan böyle bir şey olmaz dedim. Bunlar Marksist, Leninist, Stalinist dedim. Adamlara geniş geniş silahlanma imkanı verdiler. Şu anda da eli ayağına karıştı hepsinin. Bas bas bağırdım. Yani bu büyük bir tehlike, dikkat edin dedim. Kardeşim bakın şimdi Türk milletini Kazakistan, Çeçenistan, Özbekistan, Yakutistan, bütün Türkiye devletlerini maymun ırkı olarak görüyor Avrupa. Sırf Türkiye'yi değil. Yani Azerbaycan'ın, Özbekleri, Türkistan, Kazakistan tamamını ilkel bir maymun türü olarak görüyor ve tamamını yok edilmesi gerektiğine inanıyorlar. Tehlikeyi bütün Türk milletini görmesi gerekiyor. Yani olayın şakası yok. Bütün zencileri de maymun ırkı olarak görüyor, yok edilmesi gerekiyor. Bütün Afrika'ya da karşılar. Yani dünyanın %90'ına karşı bunlar. Gidebilirler. Bu ezilmeye, yok edilmeye gayret edilen milletler bir araya gelip kendilerini ezmeye kalkanlara karşı kendilerini savunması lazım. Bütün Türkiye devletler, Arap devletleri, zenciler, siyah ırklar, Japonlar, Çin ırkı, hepsinin yok edilmesi gerektiğini bunlar ilkel ırk olarak kabul ediyorlar. Çingeneler, hepsi birleşip kendilerini yok etmeye kalkan bu İngiliz derin devletten tavır almaları lazım. Bak büyük belayı görmeleri lazım. Japon ırkını ve Çin ırkını, Kore, Tayvan, yani oradaki bütün sarı ırkı, yani sarı ırkı ilkel ırk olarak görüyorlar. Bütün zencileri ilkel ırk olarak görüyorlar. Türk milletini de ilkel ırk olarak görüyorlar. Ve tamamen yok edilmesi düşünüyorlar. O yüzden bütün bu ezilen milletler bir araya gelip kendilerini yok etmeye karar vermiş İngilizlerin devletine tavır alması lazım. Hepsini uyandırmak lazım çünkü sıradan gitmek istiyorlar.